Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Mexc Global borsasındayım. İki önemli etkinlik duyurdular. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Hala Mexc borsasında kaydınız yoksa videonun açıklama kısmındaki referansım ile kayıt olabilirsiniz dostlar. Çeşitli komisyon indirimleri kazanabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi Mexc iki bin yirmi iki Dünya Kupası vadeli işlem yarışmasını duyurdu. İlk üç sırayı alan vadeli işlem M V P'leri için büyük ödüller. Özellikle vadeli işlem açanlar için güzel etkinlikler bulunmakta Mexc Global'de. Toplam ödül havuzu yüz Bitcoin. Kayıtların bitmesine on yedi gün kaldı dostlar. Giriş yaptıktan sonra hemen buradan kaydola tıklayabilirsiniz. Lakin çeşitli şartları, koşulları bulunmakta. Örnek veriyorum. Vadeli işlem cüzdanınızın toplam bakiyesi üç yüz doların üzerinde olmalı. Şöyle bakacak olursak şu anda toplam katılımcı bin dokuz yüz seksen altı kişi ve on Bitcoin dağıtacaklar. Kişi sayısı arttıkça Bitcoin dağıtılacak miktar da o kadar artacak. Burada bir çark oyunu bulunmakta. Günlük işlem hacmi en az elli bin dolar olan kullanıcılar her gün en fazla bir defa çarkı çevirebilecekler. Dediğim gibi gerçekten güzel etkinlikleri bulunmakta. Siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Burada sıralama kısmını görmektesiniz. Günlük işlem hacmi şu anda birincinin dört milyon dolarlık bir günlük işlem hacmi bulunmakta. Gerçekten güzel bir rakam. Ayrıyeten oran ve miktar sıralaması da bu etkinlikte önemli rol oynamakta. Kayıt dönemi yirmi beş Kasım ve on dokuz Aralık arası. Yarışma dönemi ise bir Aralık'la on dokuz Aralık arası dostlar. Yani bugün başladı. on dokuz gün içinde bakalım neler olacak. Katılım kriterleri dediğim gibi vadeli cüzdanınızda en az üç yüz dolar olması gerekiyor. Ve U S D T paritesinde istediğiniz çifte vadeli işlem yapabilirsiniz. Sürekli vadeli işlemlerde alım satım yapın ve ödülden faydalanın. Görmüş olduğunuz gibi sıralamaya girerseniz çeşitli ödüller vermekteler. Buraları girip detaylı bir şekilde kendiniz inceleyebilirsiniz. İlk yüz içine girerseniz çeşitli ödüller kazanabilmektesiniz. Ödül alma koşulları, günlük işlem hacmi en az elli bin dolar olacak vesaire. Görmüş olduğunuz gibi dostlar, ilk etkinliği bu şekildeydi. Gerçekten güzel bir etkinlik. Özellikle vadeli işlem açanlar kesinlikle şansınızı deneyin derim. Günlük vadeli işlem hacmi en az elli bin dolar olacak. Ve kayıt olabilmeniz için de vadeli işlem cüzdanınızda üç yüz dolar üzerinde bir meblağ olması gerekli. Hiç olmazsa buradaki çarkı çevirin derim. Vadeli işlem açanlar için.
Şimdi hemen ikinci etkinliğimize geçelim. Görmüş olduğunuz gibi Mexc tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı işlem ücreti etkinliğini başlatıyor. üç gün önce duyurdular. Mexc vadeli işlemlerin hızlı iş geliştirme çabalarının bir sonucu olarak yıllık yüzde bin iki yüz gibi bir büyüme oranı yakaladıklarını ve günlük işlem hacmi açısından küresel olarak ilk onda yer aldıklarını duyurmaktalar. Yani en büyük ilk on borsa içinde yer aldıklarını söylemekteler ve tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı işlem ücret etkinliğini başlattılar. Etkinliğin başlangıç tarihi bir Aralık, yani bugün dostlar. Bitiş tarihi henüz belli değil. Ek bir duyuru ile bunu duyuracaklarını söylemekteler. Sıfır piyasa yapıcı işlem ücreti etkinliği M X'teki tüm vadeli işlem çiftlerinde geçerlidir. Bu ne demek oluyor dostlar? Yani vadeli de işlem açanlar için eğer kırk centlik bir işlem ücreti alıyorlarsa artık misal diyorum otuz sent alacaklar. Yani kesinti oranı işlem ücreti düşecek dostlar. Vadeli de işlem açanlar için güzel bir haber bu da. Bu videoda iki adet önemli etkinliği sizlerle paylaştık. Dediğim gibi eğer hala borsaya kayıtlı değilseniz videonun açıklama kısmındaki link ile kayıt olabilirsiniz. Ayrıyeten Telegram grubumuza da katılmayı ihmal etmeyin. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.